Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Craft Rise 16 tane oy kutusu açacağız arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak, karlı mıyız, zararlı mıyız? Bakacağız. Bunlara ortalama 10M, 11M gibi bir fiyat harcadım. Şimdi açacağız, göreceğiz bakalım karlı mıyız. Spawner düşürmeyi planlıyorum 16 tane. Bu arada bu 16 tanenin bir tanesinde çekiliş yapacağız. Onu da hemen depomuza koyalım. Bir tane de çekiliş yapacağız. Çekilişe katılmak için gidin beğen yazın, oyun adınızı yazın. Oyunda işte bana yazın. Ben oy kutusu istiyorum yazın. Ben de size vereyim. Bir tanesini de hediye edeceğim. 15 tane de açmaya başlarım o zaman bir tane. Açıyoruz. İlkinden çöp çıktı. Galiba böyle ilerleyecek arkadaşlar. Çöp çöp çöp. Hadi bakalım. Of, battık battık arkadaşlar. Batıyoruz. Hala batıyoruz. Batıyoruz. Bir şeyler çıkmıyor tabii ki de arkadaşlar. Batıyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor. Spawn'la çıkmasını beklerdim aslında. Yani inek, koyun yeter yani, bunları falan hiç istemiyorum, şu üçünü zaten. Galiba çıkmayacak. Yok arkadaşlar, çıkmıyor ya. Bir tanesi de size hediye edeceğim, yorumlara yazın. Cidden çıkmıyor. Kazma çıktı. İyi para eder. Bir tane oy kutusunu şey yaptık. Bulduk. Şimdi arkadaşlar totem yapalım bari. Dönelim, bir şeyler yapalım. Açıyorum. 1, 2, 3. Elmas balta. Bir tane daha kurtardık. İyi. Bunları alanlar oluyor arkadaşlar. Çok iyi. İyi. 3 tanesini çıkarttık. Tamam, bir tane daha açacağız. Bir tane daha çıkarttık. Çok iyi. Bunlar bir 4 tane eder tekrar.
Spawner çıkacak mı bakalım. Arkadaşlar son bir tane kaldım. Açacağız. Siz açmayın bir dahakine oy kutu anahtarını. Şimdi arkadaşlar yani çok zar, yani çok kötü bir şey arkadaşlar. Hiç açmayın çünkü bunların oranı çok az. %1 oranı falan var bunların arkadaşlar. Bakalım son bir tane kaldı. İnek ya da koyun. Hadi. Açtım. Kaybettik arkadaşlar ya. Uf. Moralim bozuldu. Siz açmayın. Açtırmayın. Paranızı da böyle şeylere harcamayın. Size söylüyorum. Bunu da hediye veriyorum arkadaşlar. Ben yazın hemen direkt vereceğim. Bugüne kadar. Yani videomuz bu kadardı. Abone falan olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.